Sivilceler, kızarıklık ve lekeler hepsine tek bir ürün etki etse harika olmaz mıydı? İşte cildimizin süper kahramanı Azelaik Asit. Sivilceleri tetikleyen bakterileri baskılar, bunun yanında gözenekleri ve iltihaplanmayı azaltır. Yani akneye karşı tam donanımlı bir savaşçıdır. Rozasea yani gül hastalığının semptomlarını yatıştırır. Cilt hassasiyetini azaltarak yatışmış bir görünüm sağlar. Bunun yanında hassas ciltlerde retinol yerine kullanılabilecek harika bir alternatiftir. Melanin üretimini baskılayarak cilt tonunu eşitler. Hem akne lekelerinde hem güneş lekelerinde kullanılabilir. Özellikle niasinamid ve C vitamini ile birlikte kullanıldığında etkisi katlanarak artar. Retinol ve A H B H gibi içeriklere göre çok daha toleranslıdır. Bu nedenle hem gündüz hem de gece kullanılabilir. Yine de bir güneş koruyucu ile beraber kullanmanızı öneririz. Yani azelaik asit hem sivilcelerle savaşıyor, hem cilt tonunu eşitliyor, hem de kızarıklığa karşı cildi yatıştıran bir madde. Hepinize güzel bir gün diliyorum.